Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Usta Hileci. Bugün arkadaşlar sizlere öbür elmas hilelerinin aksine işe yarayan ve elmasınızı anında iletecek bir elmas hilesi göstereceğim. Ama videoyu sonuna kadar arkadaşlar dikkatlice izlemeniz gerekiyor. Yaptıklarımı aynı şekilde yapın, yoksa arkadaşlar hiçbir şekilde gelmez. Şimdi sıra sıra başlıyorum arkadaşlar. Aşağıda linkini bu sitenin verdim. Yorumlar kısmında da var arkadaşlar. E, açıklama kısmında da var aynı şekilde. Yorumlar kısmında da var. Açıklama kısmında da var. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmından veya yorum kısmından bu siteye girin arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz üzere butonlar var. Geliyorsunuz arkadaşlar. Burada abone ol ve zil butonunu aç'a tıklıyorum. Abone oluyorsunuz. Sonra burada bir zil butonu var. Bunu açıyorsunuz. Tüm olarak açıyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra buradan çıkış yapıyorsunuz. Sonra diğer kanala geliyorsunuz arkadaşlar. Diğer seçeneğe geliyorsunuz. Sonra buradan abone oluyorsunuz. Ondan sonra zil butonunu açıyorsunuz tüm olarak. Buradan da çıkış yapıyorsunuz. Ondan sonra linki geç dedikten sonra, linki aynen böyle geç dedikten sonra biraz bekliyoruz üç saniye. Ee, fazla bir süre değil. Devam et diyoruz. Açılan siteyi kapatıyoruz. Geri, geri döndüğümüzde böyle bir yer geliyor. Buradan çıkış yapıyoruz. Sonra diğer linki geç, geliyoruz arkadaşlar aynı şekilde. Biraz daha bekliyoruz üç saniye hemen. Ee, devam et diyoruz. Bu siteden çıkıyoruz. Ve arkadaşlar böyle bir site geliyor. Burayı da kapatabiliriz artık. Ondan sonra arkadaşlar eğer bunları yapmadıysanız, böyle kanala abone olup zil butonlarını açmadıysanız, linkleri geçmediyseniz arkadaşlar asla gelmiyor. Bakın asla gelmiyor. Nagada yazarsanız gelmiyor. Şimdi kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela King e, Brom, bunu yazdım ben. Ondan sonra elmas miktarı yazıyorum. Ne kadar yazarsanız fark etmez arkadaşlar, gelecek zaten. Bir miktar zaten gelecek. Altın miktarınızı yazıyorsunuz. Abone olup bildirimleri açtım, reklamı geçtim diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Submit diyorsunuz ve elmasınız başarıyla yüklendi arkadaşlar. Kısa süre içinde gelecek. Hemen anında gelmez. Kısa süre içinde eğer bu dediklerimizi yaptıysa, yaptıysanız, kanalımıza abone olduysanız, zil butonlarını açtıysanız ve linki geçtiyseniz e, zaten gelecektir arkadaşlar. Yapmanız gerekenler bu kadardı. E, diğerki videoda kanıtlı olarak göstereceğim. Şu an çekemedim arkadaşlar. E, kısa süre içinde elmasınız gelecek. Bu gerekenleri yaptıysanız ve hiçbir şekilde aksatmadıysanız dediklerimi arkadaşlar, aksatmadan yaptıysanız gelecektir. Hepinize iyi günler.